Evet, hepinize merhaba köpekler. Bugün karşınızda MLG yapmaya devam ediyoruz. Söz verdiğim gibi saat 8'i 5 geçiyor ya. Neden? Abi spawn point almayı unutmuşum, özür dilerim. İstesem böyle güzel dağlar bulamam. Neyse ben burada bir daha kurayım o zaman sistemi. Yapacak bir şey yok. Hatta ana bir de burada doğduğumuzu düşünsenize. Neyse, slime'ın üstünde yapacağım mecbur. Hiç blok almaya uğraşamam. Evet, artık başlayabiliriz. Spawn point'imi de ayarladım. Hayatta kalma. Bismillahirrahmanirrahim. Balçık artı lan ne alaka? Bir dakika. Tam bu sefer yere düştüm de az önce niye öldüm ben? Al işte bak, blok koymaya hiç alışkın değilim. Abi
Harika köpek YT.
Ne diyorsun dayı ya? Bak bunu yapıyorum da ben sesli şeyleri açmışım ya. Kill çekeyim hemen. Tamam. Ama işte alta balçık blok koymak. Aha. <laughs> Yaşıyorum ama sorun yok. Yaşıyorsam sorun yoktur. Değil mi yani? Ne güzel yapacaktım ben. Şöyle şuraya. Çok güzel bir MLG'ydi arkadaşlar. Sıradakine geçiyoruz. Hop. Hadi. Abi ya. Yarım kalbim kaldı. Ama ağlayacağım ben. Gel şuraya be. Gel. Gamer Tuğra, lan Gamer Tuğra diyorum. Nereden Gamer Tuğra nereden çıktı? Bu sefer ya suyun üstüne düşüyorum ben. Niye ölüyorum? Ölünce de koymuyorum ki, oyun bozuk. Çek. İyice canavara döndüm. Hadi. Ya lütfen. Bu sefer Yusuf T'ye dönüşmeye karar verdim. Harbiden Yusuf T'ye dönüştüm. Bir pikselle hayatta kaldım. Çok güzel. Çok mutluyum. <laughs> Şakasına söylemiştim ama. Neyse, işime gelir. Devam ediyoruz. Sorgulamayın. Bir pikselde nasıl hayatta kaldığımı. Sü. Bu sefer hadi. Oh, yaptım. Çok iyi oldu bu. Bu çok iyi oldu. İnşallah kapak da güzel olur da adam akıllı bir izlenir. Bunu yapmak için arkadaşlar en iyi taktik böyle bir yer oluşturun. Sonra altınıza, özür dilerim yanlış şey. Zıplayın zıplayın zıplayın, sonra atlayın. Sonra bir tane buraya bundan bir tane su kovası koydunuz mu oluyor yani, kolay bir şey. Bunu normalde yapmaya ne kadar gerek var? Yani direkt şunu da yapabilirsiniz.
Bunu yapmaya da gerek yok, doğru. Yo tamam, bunu yapmamanız lazım. Özür dilerim, yanlış <laughs> göstermiş. Bunu da yapabilirsiniz direkt. Hatta dönmeye de gerek yok. Bir şey deneyeceğim. Bilinmeyen komut ne abi? Kill. Ne kadar zor olabilir? Kill çek. Şimdi bakın ne deneyeceğim. Ne yapıyorum ben ya? Hop peşinden. Hadi alır mıyım? Aldım ama koyamadım çünkü ben tam ölürken geldi. Püh. Ne yapıyorum ben gene ya? Hop. Hadi. Öldüm. Şimdi bir şey deneyeceğim. Buradaki şeyi alacağım. Normal bir şekilde. Tamam aldım, güzel. Hatta bir şey daha deneyeceğim bu videoda. Buradan direkt tırmanabiliyoruz mu? Yok, tırmanamıyoruz, tamam. Bu videoda bunu ilk kez deniyorum. Sonra ne kadar noobsun demeyin. Hatta büyük ihtimal sizin de yapamadığınız bir şey ama yani yapabilen olursa falan böyle ay ne kadar noobsun falan yazılmasın lütfen. Çünkü kötü oluyor o zaman. Düşünsenize size yapıldığını. Hü. Hop hayır. Abi şimdi şaka mısın? Aha koydum. Çok güzel. Gidiyorum. Gidiyorum. Gidiyoruz kıyamete. Aha koydum. Çok iyi. Hadi devam ki. Hop. Hayır. Çok güzel. Çok güzel gidiyorum ama sonra nazar değecek. Koy şunu. Yes. Balçık bloğunu kırdım ama hiç önemli değil. Yolda geri koyarım onu. Hadi çık artık. Çık. Nereye? Hayır. Hayır. Hayır, o kadar çıkmıştım. Lütfen lütfen lütfen. Hayır. Koydum. Abi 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 abi. Hiç burada ölürsem çok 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 üzülürüm ben. Abi nasıl vermiyorsun? Ah hayır. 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 Şuraya kaynak. Hayır. Hayır. Hayır lütfen. Hayır. Hayır. Tamam. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Bayağı geriledim. Farkındayım. Hayır. Hayır, niye koymuyorsun? Koy. Abi alınmıyor ki su. Bozuk su. Su bozuk. Suyun son kullanma tarihi geçmiş. Ha bu arada arkadaşlar ya bunun bir kolay yolu varmış. Birazcık Google'da aradım. Sonra buldum. Hemen göster. İlk önce bu hileyi yapmak için bakın. Bu bloktan bahsediyorum. Siz kendinize göre. Tam 3. bloğu su koyuyorsunuz. Sonra buradan ayarlara geliyorsunuz. Sonra burada yaratıcı denen moda tıklıyorsunuz. Sonra bu suyu buradan alıyorsunuz. Baya güzel bir hile, çalışıyor. TikTok'ta görmüştüm. Bence çok mantıklı bir hile arkadaşlar. Bozuk değil, haberiniz olsun. İsteyenler gidip deneyebilirler. Sonra isteyenler tekrar ayarlara gelip bunu düzeltebilirler. Bence gayet güzel bir hile.
Su!
Bilin.
Bilinmeyen konu ne dayı ya. Konuşma artık Minecraft, kapatacağım şu sesli bilmem ne şeysini ya. Hadi. Bunu yaptım mı diğeri kolay. Hadi bismillah. Ay, şaka mısın? Bir de hep yarım kalpli kalıyorum ya, gıcık oldum. Koyabildiğim en yüksek bloğa. Hadi. Çıkacağım ben oraya, inat ettim. Aa, nasıl çıkılıyordu ben? Gene o taktiği, daha kolay bir taktik varmış arkadaşlar. Daha da kolay, hiç uğraştırmayacaksınız kesinlikle. Hem de hiç. İlk önce komutları etkinleştiriyorsunuz, sonra
Bilin.
Yok tamam, bu değil bu. Şuraya kill yazıyor. Ya yeter. Enter tıklayacağım, P'ye tıklayıp sonra Enter tıklıyorum. Delireceğim ya. Bu sefer daha garip bir şey deneyeceğim. Deneyemedim çünkü öldüm. Ama bu sefer ölmem inşallah. Tamam. Tamam, güzel. Balçık doğdu. Aha. Abi neden? Yapmıştım birini. Buradan tırmansam ne olur? Ne uğraşıyorum abi? Kill çekmek diye bir şey var oyunda ya. Bir de artık zıplamaktan sıkıldım. Gel. Hop bismillah. Şuraya. Çok güzel. Buraya düşsem. Buraya düşeceğim. Evet. Buraya. Evet, çok güzel. <laughs> Şaka mısın? Neyse, çok güzel yaptım. Şimdi daha kolay bir şey deneyeceğiz. Ölmeme garantiliymiş arkadaşlar. Bundan gene internette gördüm. Deneyeceğim. Suya düşünce ölmüyormuşuz diye bir efsane varmış. Bence çok ilginç. Çünkü normalde lava düşünce ölmeyiz ama suya düşünce ölüyoruz bildiğiniz gibi. Bakalım hemen deneyelim. Aa, ölüyormuşuz. Toprağa atlamadım ben gerçekten. İsteyenler geri sarabilir. Buraya da balçıkla hayatta kaldım. Yalanmış ya bu. Bir sürü yalan var artık, delireceğim. Yalan istemiyorum. Yalanlar dünyadaki en kötü şeylerdir. Yalanlar beni üzdüler. Bir daha bu hain dünyanın yalanlarını asla görmeyeceğim.